Herkese merhabalar. Bugün Saray Muhallebisi'ndeyiz. Ben Gürbüz Sucuoğlu. Yanımda Saray Muhallebicisi Mali İşler ve Finans Direktörü Abdül Bey var. Merhabalar Abdül Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ismim Abdül Kocatepe. Saray Muhallebisi'nde iki bin on beş yılından beri Mali İşler ve Finans Direktörü olarak görev yapıyorum. Ee, bu aileye yaklaşık altı yıldır çalışıyoruz. Bu süreçte birçok şey yaşadık. Daha önceki perakende sektörünün değişik alanlarında, özellikle tekstil perakendesinde ve ev dekorasyon bölümlerinde çalışmıştım. Ee, yaklaşık altı yıldır da gıda sektörünün içinde Saray Muhallebisi ailesinin içindeyim.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Biraz da Saray Muhallebisi'nden bahseder misiniz?
Saray Muhallebisi bin dokuz yüz otuz beş yılında İstanbul'da kurulmuş bir marka. Ee, seksen beş seksen altıncı yılımızı geçtik. Ee, seksen altı yıldır İstanbul yeme içme sektöründe muhallebici sektörünün öncü markalarından biri olarak devam ediyor. Ee, Saray Muhallebisi bir aile aslında. Hem bir aile işletmesi hem çalışanlarıyla bir aile. Çok uzun süre çalışma hayatını beraber geçirdiği insanlar var. Ailenin içinde olan, e, garsonundan, ustasından, komisinden, bulaşıkçısından, e, yöneticisine kadar ki bütün süreçteki insanlar buraya girdiklerinde uzun yıllar burada çalışıyorlar. Bizim için de öyle söylemişlerdi. Çok yenisi. <laughs> altı yıl oldu, hala devam ediyoruz.
altı yıl, altı yıl oldu ama çok yenisiniz. Çok güzel. Peki Kerzpos'la nasıl tanıştınız?
Şimdi biz sektörde, e, aslında birçok değişimin öncülüğünü yapmış markalardan biriyiz. Daha öncesinde adisyonla tutulan hesapların, adisyonla alınan müşteri siparişlerinin ilk elektronik altyapılara geçişinde de öncü markalardan biri olarak çalışmıştık. O zaman yurt dışı kaynaklı bir yazılım şirketiyle çok uzun yıllar süren bir işbirliğimiz vardı ama şimdi zamanla beraber teknolojik ihtiyaçlar değişiyor. Değişimin içinde daha çok dijitalleşiyorsunuz. E, sektörün zorladığı sizi, yeni insanların, yeni nesillerin zorlamış olduğu, yeni misafirlerimizin bizi zorlamış olduğu değişimler söz konusu oluyor. Şimdi bu değişimlerde ayak uydurabilecek hızlı olmak gerekiyor ve, e, derdinizi anlayabilecek partnerlere ihtiyacınız doğuyor. Biz bu sıkıntıyı yaklaşık bir iki yıldır yaşıyorduk sizle tanışmadan önce. Bu iki yıllık süreçte çeşitli firmalarla görüşmeler yaptık. E, ya birbirinin benzişi yazılımlar söz konusuydu ya da, e, işletmeciliğin yapı doğasına uygun olmayan, çok evet ütopik istekleri, çok ütopik hedefleri oldukları söyleyen ama, e, yaptığımız işin doğasına uymayan yazılım çeşitleri vardı. Daha sonrasında, e, araştırmalarımızın sonucunda sizle karşılaştık. Sağ olun, davet ettik, İzmir'den geldiniz. E, geldiğinizde konuştuk, anlattık. Biz karşımızda aslında bizim sorunlarımızı bizden önce tecrübe etmiş, bu sorunlarla ilgili, e, çözümleri geliştirmiş, gelişim kısmında bizimle beraber yolda yürüyebileceğine inandığımız bir marka olduğunuzu gördük.
E, bu değişimi aslında çok kolay değildir. Yani bizde bir çalışma hayatı <laughs> insanlarımızın çalışması gibidir. Biri girdiği zaman kolay kolay çıkmaz. E, bir firmayla çalıştığımızda da kolay kolay biz değişiklik yapmayız. Yazılım şirketimizin, bu bir önceki yazılım şirketimizin de uzun yıllar bizimle çalışması aslında bizim var olan bu gelenekselciliğimizden kaynaklanıyordu. Ama biz değişimin korkularını yaşayacağımızı umut ederken çok keyifli, çok güzel bir değişimi gerçekleştirdik.
Çok teşekkür ederiz. Biz de kendi adımıza bunları duymaktan çok mutlu olduk. İlk olarak hangi şubeniz kuruldu?
Ee, biz şimdi dedik ya biraz garanticiyiz. Tabii e, testlerimizi yaparken bazı yerlerde daha cesur davranabiliyoruz.
Hı hı.
En önemlisi bizim en hareketli olduğunu düşündüğümüz, en çok hizmet verdiğimiz, en çok çeşitli hizmeti verdiğimiz lokasyonla başladık. Bunun için de Vadi İstanbul şubemiz kurmuştuk.
Hı hı.
Metrekare olarak da hem en büyük şubemiz, hem en yeni şubemiz, hem de çok kanallı satışı yapabildiğimiz şubemizdi. Orada beraber testleri yaptık ve ilk testte çok başarılı olduğunu görünce hızlıca bütün şubelerimize geçirdik.
Peki bütün şubelerinizin kurulması, e, bu testler tamamlandıktan sonra bütün şubelerinizin kurulması ne kadar sürdü?
Ya şöyle söyleyeyim, e şimdi ilk biz biraz tabii nazlandık. Yani çok kolay yapmıyoruz işimizi. Vadi İstanbul şubesinde yaklaşık bir on beş yirmi gün test yaptık.
Hı hı.
Canlı testi bunlar. Yani müşteriden birebir siparişin alındığı, siparişin bizim tarafımıza aktı. E, ve bütün zor senaryoların da denendi. Özellikle bizim zorlaştırdığımız işlerde oldu. Yani çünkü bu gerçek hayatta neyle karşılaşacağınızı tam öngöremiyorsunuz. O yüzden en kötüyü hazırlarsanız kendinize en kolay kolay oluyor. Tamam, biz bu işi okey dedikten sonra diğer şubelerin geçişini haftada üç dört şubeyle geçtiğimiz oldu. Yani bir günde bir şubeyi hemen canlıya alıp ertesi gün bir günlük eğitimle garsonlar sanki kırk yıldır bu işi kullanıyorlarmış gibi, tezgahçılar bu işi hiç yabancı bir program değilmiş gibi. Hatta bazı işlerimiz çok da kolaylaştı. Yani detaylandırabiliriz onları da.
Hı hı.
Ee, şöyle oldu zaten aslında. Kullanıcı kolaylığı görünce bizden daha fazla sahiplenmeye başladı. Ya işte iki bin yirmi pandeminin ilk başlaması üzerindeydi. Kasım Aralık iki bin on dokuzun sonu, iki bin yirmi başı gibi tüm şubelerde canlılaşmıştık. Ee, yani bir şey bekliyorduk. Bir direnç olur. Bunu anlatmak gerekir. Bunu aşmak gerekir diyorduk. Tam tersine sanki yirmi yıldır çalışıyormuşuz gibi şu anda arkadaşlar.
Diğer şubeler duydukça biz ne zaman geçiyoruz demeye başladılar.
E, tabii tabii başka baskılar da gelmeye başladı. Ya bu bunu yapıyor güzel ama şöyle bir şey yapıyor mu? Ya var bir dakika bekleyin, hani onu biz ikinci faz diye düşünmüştük. Yok, hemen hızlı hızlı ya çok hızlı adaptasyon sağlayabildik.
İyi, çok güzel. Peki, e, çok güzel şeyler duyduk sizden. Bunlar bizi çok mutlu etti. E, merkez tarafında raporlama anlamında sizin işlerinizi kolaylaştıran farklılıklar oldu mu?
Ya tabii ki oldu. Şöyle bir şey vardı. Eski sistemimizde veri şubede tutuluyordu. Şubede tutulduğu için de o verilerin bize aktarılması için akşam saatlerini buluyordu. Akşam saatlerinde de işte internette bir sıkıntı olur, veri koparsa, işte eksik data alınırsa, datada bir problem oluşursa bütün bu dataların çözülmesiyle ilgili muhataplarımızla çok uğraşıyorduk.
Hı hı.
Şimdi yeni sistemde sizinle beraber merkezileşti veriler. Anlık olarak veriler bizim merkeze geliyor. Biz istediğimiz zaman bunu E R P'lerimize ya da rapor tool'larımıza alıyoruz. Ee, mesela rapor tool'larımızın içinde sizin anlık gönderdiğiniz veriyi biz bir Kerzz Boss'tan takip edebiliyoruz. Yani bütün yönetim, bütün şube yönetimi ve merkezi yönetim telefonlarındaki Kerzz Boss uygulamalarını ister kendi şubelerine ister diğer şubelerine bizim yetkilendirmelerimiz doğrultusunda takip edebiliyorlar.
Hı hı.
Anlık veri görüyorlar, kime indirim yapıldığını görüyorlar, hangi indirim türlerinin yapıldığını görüyorlar, hangi ürünlerin açıldığını görüyorlar, şu an masada kaç tane müşteri var, çek açık kaç tane var, kapalı çek kaç tane var, hangi garson nasıl performans yapıyor görüyorlar. Biz bunları rapor tool'larımıza alınca sizden gelen veri bu büyüklüğüyle. Çünkü biz öncesinde sadece satışı, satılan ürünü, işte S Q bilgilerini alabiliyorduk. Çok kısıtlı bir veri paylaşılabiliyordu bize.
Hı hı.
Çünkü veri çok deniyordu, şubede tutunuyor deniyordu. Biz bir verimize ulaşamıyorduk sağlıklı olarak. Ama sizinle beraber ben en iyi garsonumu, en çok satan ürünümü, en iyi verimli saat aralıklarımı, e, en hareketli masamı, aklınıza gelebilecek bir raporlama dünyasında hayal edebileceğiniz her şeyi yakalayabiliyorsunuz. Yani en çok sipariş veren bir garsonun en çok ne sattığını, bir ürünle beraber neyi satmadığını da öğrenebiliyoruz. Yani işte bizim belli üçlü kombinlerimiz vardır. İşte çorba, tavuklu pilav ve ayran ya da yoğurt olması lazım. Şimdi çorbayı tavuklu pilavı satmış ama yoğurt ve ayranı satmamışsa bunları da <laughs> tespit etme şansınız var.
Tespit edip geri bildirimlerinizi verebiliyorsunuz.
Bir de güzelliği şu bu işte. Bir hafta sonra, bir gün sonra, üç gün sonra, beş gün sonra değil.
Aynı gün içerisinde, anlık.
Anlık. İstediğiniz anda, isterseniz canlı datanın içinden çekip yapabiliyorsunuz, isterseniz belli saat aralıklarında. Bu tamamen sizin şeyinize kalıyor. Güzel tarafı da şu, yani bir sıkıntımız olduğunda bizimle bu konuyu dert eden çözüm ortakları var. Yani sizden destek ekibinde aramış olsak, sizi de rahatsız etmiş olsak ya da satıştaki çalışan arkadaşı da daha rahatsız etmiş olsak ki o satış yaptı ve işi bitirdi kendi bakımında. Yok, bizim sorunumuzu bizimle dert edebilen insanlar var. Yani bu bizim gibi yedi yirmi dört çalışan bir organizasyon için çok önemli. Çünkü bizim işimizde, bu sektörde e, zaman mefhumu yok. Yani ben de dahil olmak üzere telefonum yedi yirmi dört açık. Gece on bir, on iki, bir, iki, üç bir telefon gelebilir, bir aksilik olabilir. Çünkü satış devam ediyor. Hizmet devam ediyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bu durumda bizim karşıda bir muhatabımızın olması ve bu muhatabın bizim sorunumuzu bizim gibi düşünerek çözüyor olması inanılmaz kolaylık oluyor. Çünkü e, zor bir iş. Yani hizmet sektörü zor bir iş. Çünkü insana hizmet ediyorsunuz. Minimum ödemeyi almak için en az yedi kere masaya gidiyorsunuz. Size hep söylüyorum biliyorsunuz. sekizinciye gittiğimde ben ödeme alırken sıkıntı yaşamamalıyım. Siparişi almaktan ödeme alana kadar ki bütün süreçlerde akışta bir sıkıntı olmaması lazım. Çünkü memnun etmek zorunda olduğum bir müşterim, bir misafirim var.
O yüzden biz şu ana kadar çok memnunuz. Yani zaten bütün şubelerimiz geçtik.
Hı hı.
Bütün organizasyonumuzun içindeki başka unsurları da sizin üzerinizde. Yani biz Kerzz'i sadece şubedeki bir işletim sistemi olarak değil, Saray Muhallebisi'nin bir satış yazılımı olarak görüyoruz. Yani biz o kadar içselleştik biliyorsunuz. Online tarafında da bu işi e, dahil ettik sürecin içine.
Evet, evet, aynen. Onu soracaktım şimdi. Sizin online satış web siteniz mevcut. online nokta saray muhallebicisi nokta com.
Evet.
Ee, buradan da, e, müşteriler siparişlerini iletebiliyorlar ve burayla da bir entegrasyon yapıldı.
Hı hı. Evet.
Buradaki entegrasyon süreci nasıl gidiyor? Size ne gibi kolaylıklar sağladı?
Yani şöyle söyleyeyim, online saray muhallebisi nokta com bizim pandemiyle beraber geliştirdiğimiz, daha önce projelendirdiğimiz ama e, sürecin hazırlanması için biraz bekledik. Çünkü bir şeyi e, bu kadar tatlı satıyorsunuz, e, paketli ürünleriniz var, bunları satıyorsunuz. Mağazanızdan zaten bunu müşterinize ulaştırabiliyorsunuz. E, online kanalına bunu yavaş yavaş geçirelim demiştik. Aslında biz dijitalleştirmeyi Yemek Sepeti, Getir gibi kanallarla başlamıştık ama online saray muhallebisi nokta com bizim uzun vadeli hedeflerimizden biriydi. Pandemi hızlandırdı.
Hı hı.
Şimdi bunu bir web servis sağlayıcısıyla gerçekleştirdik ve altyapımızı onlarla kurduk. Satışların bu tarafa entegrasyonu konusu geldiğinde bizim için öncelik Kerzz oldu. Çünkü satış deyince bizim için Kerzz. Yani biz satış kanalındaki bütün işlemlerimizi toptan ya da perakende çalışma olsun, online'da ya da offline'da olsun hiç fark etmez, Kerzz'in üzerinden akıtıyoruz. Çünkü niye? Veri tabanımı çok iyi besliyor.
Evet, aslında veri tabanına kaydedilen her şeyi, e, uzun vadede ya da kısa vadede geriye dönük bilgiler silinmeden tüm var olan detaylarıyla birlikte raporlayabildiğiniz için, e, bu da sizin aslında bütün sistemlerinizde, finans raporlamalarınızda, karlılık raporlamalarınızda, analiz raporlarınızda birçok alanda size katkı sağladığını görüyorum.
Yani işletmelerin Big Data'sı vardı.
Hı hı.
Big Data'sı işte kasiyeriydi, Big Data'sı garsonuydu, Big Data'sı şefiydi, Big Data'sı müdürüydü. Bunlardan veriler toplanıyordu. İşte bir garson hangi müşterisinin ne yiyeceğini kendi Big Data'sında tutuyordu. Ya bir e, müşteri sıklığını, en iyi masanın en iyi posta derler bu masa dağılımlarına. En iyi postanın hangi posta olduğunu, hangi postada çalışırsa o hafta ne kadar bahşiş toplayacağını ya da ne kadar yorulacağını biliyordu. Bu Big Data parça parça herkeste vardı. Şimdi Kerzz'le birlikte biz bu Big Data'yı merkezileştirdik. Şu anda ben en iyi masamı biliyorum tüm şubeler gezdiğinde ya da bir şubenin içinde.
Merkezileştirdiniz.
En iyi garsonumu biliyorum, en iyi satışçı garsonumu biliyorum. En fazla sattığım ürünü biliyorum, en çok satıldığı saatleri biliyorum, en çok satıldığı gün aralıklarını biliyorum. Bütün bu dataların en güzel tarafı hepsi bir elde toplanıyor. Ya ben online kanalının verimini de ölçerken, offline kanallarımın verimlerini de ölçerken data elimde, anlık data ve şey tarafı şu, kişiye bağımlılığım ortadan kalkıyor. Çünkü raporlama turlarımın dışında Kerzz var.
Kerzz bir kişinin bana temelde sorabileceği indirim kime yapılmış, değişim ne için yapılmış, satış ne kadar gerçekleştirilmiş, geçen haftaya göre ne olmuş, cirolar iyi mi gidiyor? Bütün bu soruların cevapları var. Aylık cirom ne kadar olmuş, geçen ay ne kadardım, geçen yıl ne kadardım, herhangi bir tarihte şu kadar cirom ne kadardı mı cep telefonundaki uygulamadan bunu çözebiliyor. Benim raporlamaları hazırlamamamdan önce aslında anlık veri, veri ihtiyacına, bilgi ihtiyacına, Big Data'yı işleme konusunda var. Bir de şöyle bir şey var. Yani e, taleplerimiz karşılıksız kalmıyor. Yani bir şey istediğimde, ben şunu da görmek istiyorum dediğimde onu projelendirip hızlı bir şekilde çözüp getiren bir çözüm ortağı söz konusu.
Bunları duymak çok sevindirici. Tabii bu anlamda size gelen sorular da azalmıştır. Çünkü e, şirket yetkililerinde de Kerzz uygulaması var. E, oradan kendileri de aslında istedikleri tarih aralığını kontrol edebiliyorlar.
Ya iş, iş yükü azaltımına bakmak lazım. Verimlilik önemli. Yani yazılımların amacı zaten operasyonun kolaylaşması. Hem kayıt altına alınması hem kolaylaşması. Şimdi öncelikle garson tarafında büyük hız sağladı. Çünkü ekranlar donmadan çalışıyor. Kasiyer tarafında çok büyük hız sağladı. Kasa tutturmakla ilgili bir iş yükleri yok. E, mali işler finans tarafında ertesi gün kasaların tutup tutmadığını kontrol eden taraftaki iş yükü inanılmaz azaldı. Raporlama bütçe tarafımızdaki departmandaki raporlama ihtiyaçlarında ciddi azalma oldu. Çünkü veriler anlık cep telefonu uygulamalarından var. Ee, entegrasyonlarla ilgili temelde hiçbir sorunumuz kalmadı. Çünkü entegrasyon hep bir problem, hep bir kontrol etme ihtiyaçları doğuruyordu. Bunların hepsini çözdük. E şimdi bütün bu açıya baktığınızda e, bir maliyet katlanıyorsunuz elbette ama diğerlerinden farklı bir maliyete katlanmıyorsunuz. Ama elde ettiğiniz çıktılar diğerleriyle kıyaslanamayacak kadar çok. E, tabii ki doğru tercih yaptığımızı düşünüyoruz. Yani çok doğru bir yol arkadaşıyla beraberiz. İzmirli olmanızdan dolayı acaba dedik. <laughs> İzmir'den İstanbul nasıl olacak? İşte oradaki dinamikler, oradaki çalışma temposu bize göre İstanbul'a göre farklı. Biz çünkü İstanbul markasıyız. Yok, bir sıkıntı yaşamadık.
Aslında İzmirli olsak da İstanbul'da da, Ankara'da da, Antalya'da da ofislerimiz mevcut.
Ofisler var. Doğru.
E, gereken desteği alabildiğinizi duymak da e, bizim için sevindirici.
Alıyoruz.
Peki o zaman bu keyifli sohbet için bana ayırdığınız zamandan dolayı teşekkür ederim. Ee, iyi ki Saray Muhallebicisi'ni tanımışız. İyi ki Kerzz ailesine dahil olmuşsunuz.
Vallahi teşekkür ediyoruz. Daha yapacağımız çok şey var. Çünkü siz bizi alıştırdınız yeniliklere. Bekliyoruz.
Biz yenilikleri seven bir şirketiz. Her zaman da açığız.
Bekliyoruz.
Ee, sizlerle çalışmaktan da çok mutluyuz. Kerzz ailesi olarak sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet, bugün e, Saray Muhallebicisi'nde Abdül Bey ile birlikteydik. E, geçiş sürecini ve geçiş sonrasındaki süreci değerlendirdik. E, iyi ki Kerzz ailesindeler diyoruz ve kendilerine teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.